Mi lan? Oha. Oha lan, bu üzüm mü la bu? Geç abi. Ha, bu üzüm mü lan? Oha. Vallahi üzüm. Ben bunu bizim çocuklara yedirmeyeyim mi? Yemin ederim üzüm. Dur ben bunu bizim çocuklara yedireyim. <laughs> Aha diyor lan, bizimkiler burada hepsi. Vallahi. Üzüm yer misiniz? Üzüm yer misiniz? Biraz al ye. Temizdir ha, adam arabanın üstünden verdi. Üzüm yemişsen? Oğlum adam verdi, adam tablacı satırdı dedi, al hoşaf yapar evde. Vallahi dedi götür hoşaf yapar. Al al. <laughs> Vallahi alıp yesen oğlum, temizdir, ben de yiyeceğim şimdi. Vallahi. Abi üzüm yemişsiniz.
Eyvallah.
Ya al al, iki üç tane ağzına tatlansın yeter ya. Vallahi yok abi, görmedin, adam yanında verdi.
Öyle ya adam orada.
<laughs> Al abi. Afiyet olsun. Ağzın tatlansın kanki. <laughs> Eyvallah babacığım. Abi gel üzüm ye.